Our story begins in a realm far away from ours, hidden within the darkness of an ancient forest. It's a calm and cold evening in the town. Joyful children are playing beneath a tall Christmas tree, decorated with sparkling ornaments and glowing lights. Yet strange sounds silence the children's laughter. The little ones scatter in every direction, their hearts pounding, fleeing from the approaching terrors, hiding behind the rooftops of the old houses. Krampus generals begin to crawl out of the shadows. At the heart of all of this, Krampus himself lurks atop the church bell tower, giving a sinister gaze downward. Yet in this moment of darkness, a spark of hope emerges. In the distance, a figure in a red coat steps forward, with one purpose in his mind: to save Christmas from the threat of evil.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Öncelikle hoş geldiniz. Nasılsınız, iyi misiniz diye bir soralım. Bugün karşınızda yeni bir ilk bakış videosuyla karşılıyorum sizleri. Oyunun öncelikle yapımcı firmasına buradan teşekkür ederim sunuyorum. Oyun ürün anahtarını gönderdikleri için diyelim. Ve bu bir canlı yayından kesit olarak gelecek kanalımıza. Az, e, onu söylemeden edemeyeceğim. Zaten biliyorsunuz ba-, e, şu ilk bakışları genelde canlı yayınları taşıyorum ki daha güzel oluyor. Millet görüyor sıcak sıcak. Diyelim ve karşınızda No More Snow, yani daha fazla kış yok diye bir oyun ile beraberiz. Ki sinematiğini de in-, izlediğiniz tabiriyle şöyle anlatmak gerekirse Cadılar Bayramı temalı bir, e, aslında hem Noel hem de Cadılar Bayramı temalı bir karışık bir oyun ile beraberiz. Zaten Noel Baba'yı da gördünüz, bu canavar, e, canavarları öldürmeye gelecekmiş. Amacı buymuş. Ve, e, vallahi Efe sardıysa ne güzel, sıkıntı yok. Şöyle oyunu ilk defa açtığım için hızlıca bir ayar yapmak istiyorum ve ayarı yapıp geleyim arkadaşlar, sizi bekletmeyeyim. Evet, ayarlı yaptık geldik ve karşınızda Türkçe dil desteğiyle beraber No More Snow ile beraberiz. Başlıyoruz, tek oyunculu. Sakin hayat yok, dur. Zo-, e, sa-, orta zor ama bu oyunda yeni oyuncuları iyi karşılıyorlar. Şey değil mi, Smite'da mı? Doğrudur. Ana hikaye. Başlıyoruz. W A S D hareket. Oha, direkt başlatıyor la. Sol tıkla ateş ediyorum. Aha. Kardan adamlar. Kardan adamlar, pislik adamlar. Ve hain adamlar. Bunları bir bir bir. Abi. Nereye sıkıyorum la ben? Ha, şimdi sıktım. İlk, e, öldürmeye başarma. Nasıl ba-, başarma bak. İlk öldürdüm diye başarma. Aha. Kahrol düşman, alsana bombe. Oo, en sevdiğim. En sevdiğim bombe adam. O. Ben ne yaptım az önce? Oha. Bak köprünün nereden gidiyorum? Bak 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 baka gel. A.
<laughs> Oğlum nasıl geçtim lan ben oradan? Allah Allah. Hü. Ya sesim bir detone oldu, anlamış değilim. Bir gariplik var bende. Hadi hayırlısı. <laughs> Kahrol düşman, al sana bomba. Öl. O boşlukta da baltayı savuruyoruz. Onu da öğrendim. Boşluk tuşu arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Şimdi o aklıma şey geldi lan. Ee, geçenlerde çok eski bir manyak diye bir oyun tanıtmıştım. Hatırlıyor musunuz? Yayında da oynadıydık. Aklıma o geldi. Orada da Noel Baba vardı ya, hatırlıyorsunuz mu? Biraz G T A tarzı, hani arcade nasıl diyeyim bilemedim. O bir an aklıma o geldi. <laughs> Hadi bir ara indireyim gene oynayayım mı onu? Hop baltayla vurdum. Aa, balta tek atıyormuş, güzel. Ha, bunlar kontrol noktası sanıyorum. Kahrol düşman, al sana bomba. Katliam yaptığında yeni karakter. Evet o oyun. Evet. Tam doğru doğru söylüyorsun hakikaten. O oyun. Şöyle videoyu durdurdum, devam. Kardan adamları pataklıyorum. Al öl sana. Kardan adam. Kardan adamlar pislik adamlar. Piu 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 piu. He, piu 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 diye atış ederim. <clears throat> Kalsın. Neyi kalsın? Kalsın mı? Neyi kalsın anlamadım. Oynamayalım mı? Anlamadım. O arkalandım. Al size. Kahrol düşman, al sana bomba. Bomba değil, bombe. Oynama. Hadi ya, niye ki? Üzdün beni bir kadar. Yakın zamanda Warhammer kırk K gecesi ayarlayacağım ama üzdün beni. Kalbimi kırdın. Neden öyle dedin? Bir kadar. Sen robot adam oynamak istemiyor musun yoksa? Tıs tıs tıs. Ha? İstiyor musun, istemiyor musun? Bence isteyeceksin. Ne alaka ama bilmiyorum, aklıma geldi işte. Tıs tıs tıs. Ha, bir kadar. Al sana, ben, ben sana buradan sıkıp geber. Burası açık alansa bir videoyu durduracağım arkadaşlar. Sordun diye ben de cevapladım. Oynarız RoboQuest. Tamam, oynayacağız tabi. Oynayacağız. He. Bir video durdurması, hemen geliyoruz. Geldik beş dakika arkadaşlar, devam ediyoruz. Bu ne? Hediye paketi. Vurayım. Bomba atayım. Oo, Tommy Gun. Kısaca İngilizcesi Tommy Gun, Türkçesi mafya silahı. Hı. Oo, adam gördün mü? Noel, Noel Baba kızması güçlü. Ama baltayla daha güzel. Böyle kahrol düşman alsın. Silaha bak lan. Bu arada sesler bastırmıyor değil mi? Kurabiye kadar ben hiç sormadım, aklıma gelmedi de. Genel olarak varsayılan ayarları kullandığımız için. Ne oldu? Kazandık mı? İlk bölümü kazandık arkadaşlar. Bir tur daha oynayayım sizin için. Hediye paketi. O pompalı tüfek geldi. Birazcık kız, tamamdır. Kaldığımız yerden devam ediyoruz arkadaşlar. Şöyle bir çay yudumlayacağım. Bir saniye. Hafta sonu seni bekliyorum Efe. Haberin olsun. Bir de Mobile Legends'ta yarın sezon bitiyor. Gel de lig kasak ya. Hücumlayalım. Ben efsane beşte kaldım. Mallar denk gelip duru. Çıkamıyorum bir mistiğe. Sen istedin diye başladım çekmeye. Son bir mistik e, beşe çıkma maçını yapacağım video olarak da. Aptallar denk geliyor buraya. E bu ne? Pompalıyla aynı şey geldi. Pompalı devam edelim biz. Pompalı daha iyi bu arada. Öteki sadece tırrrr diye tarıyor ama pompalı yani. Şöyle. No, kardan adamlar. He. Kahrol düşman al sana bomba. Oy. Nasıl dağıtıyoruz ortada? Dağıtma. Öl. Gel buraya. Kalanları da baltayla vuralım. Short. Short. Kar topular. Kar topular neyse. Kardan adamlar. Kardan adamlar ölsünler. İşte. Maçtayım, dur sonra yazayım. Tamamdır. Öl lan. Tık diye yok ederim. Burayı da patlatırım. Gidiyoruz. Ha, arkadaşlar bu kamp ateşleri e, kontrol noktası. Yani ölürseniz buradan başlıyorsunuz gibi geldi bana. Herhalde öyledir. Oyun genel hatlarıyla böyle mi? yüzde doksan böyle. Çok ahım bir esprisi yok. Sadece kardan adamları patlattık patlatıp gidiyoruz. Ki bunların harici zaten sinematiği de gördünüz. Farklı farklı böyle mesela rengeyi, rengeyikli bir düşman vardı. E ondan sonra e, başsız şövalye mi ona benzeyen bir şey vardı. Bilmiyorum açıkçası. Bu tarz değişik değişik yaratıklar gelecek. Siz de onları pataklayıp pataklayıp gideceksiniz. Espri bu kadar. Bu. Şunu patlat. Taramalı güzel ama pompalının yerini tutmuyor ya. Pompalı saçmalı vurduğu için. Ki biraz da e, nasıl diyeyim, bunun kontrolcü yani gamepad'le oynarsanız İngilizcesi. Yani bu niye İngilizcesi dediysem bilmiyorum, ağız alışkanlığı işte. E, daha rahat eder gibi edermişsiniz gibi duruyor. Kontrolleri ona göre yapılmış gibi. Çünkü biraz e, kayıyor ediyor. Tam istediğiniz yere tutturamıyor gibi, gibi gözüküyorsunuz çünkü. Şöyle. Kahrol düşman al sana bunu. Oy nasıl dağıttım ama bu kadar? Dağıtırım ha. Güzel dağıtıyorum değil mi? Dövsene beni azıcık. Aa öldüm lan. Ana ölüyor muymuşuz? Tabii ya, sol altta da canımız var ya, ben onu görmedim. O katliam. Kardan adamlardan da nasıl bir katliam olacaksa artık bilmiyorum. <laughs> Ha, hep kar yığını. Taşlar. Hayır silahım gitti. Ana. Tüh, neyse yapacak bir şey yok. Neyse devam ki. Kahrol düşman al sana bunu.
Kahrol düşman. Sen al. Sen de al kahrol düşman. Şöyle. Ciddi yaparım dik adam, bilir misin? Sen. Hop dağıt şurayı. Dağıt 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 dağıt. Noel Baba ne hikmetse o oyundaki gibi aynı biraz sarhoş. Baksana hareketlere, özellikle balta vurduğundaki hamlelerine bak. Bildiğin aynı o oyundaki gibi duruyor. Sence öyle de gözükmüyor mu dik adam? Patlat şurayı. Bu arada tek canımız kaldı. Dikkat etmem lazım derken bir can geldi. Güzel. Ne geldi? Tar taramalı mı gideyim, pompalı mı gideyim? Ne? Bazuka mı? Oo, tabii ki de bazuka. Sor. Oo, büyük kardan adam. Büyük kardan adam. Oyun güzelmiş mi? Bak bak bak. Öleceksin diyor. Hamlelere bak, hareketlere. Al lan ağzına roket. Oy, o ne lan? Kahrol düşman alsana bakalım. Artık roketim var büyük adam. Ağzına ağzına roket atıyorum. Hı. O arkaladı beni pislik. Pislik adam. Kardan adam, pislik adam. Al ağzına roket. Ya oyun tatlı böyle, nasıl diyeyim, rahatlamalık bir macera oyunu. Yani aksiyon denmez buna da. Evet, kardan adamların icabına bakınca aksiyonu belki. Ne haber lan? Kahrol düşman alsana ağzına bombe. Ağzına yalnız. Alsana değil, ağzına bombe. He. Artık lafı değiştirdim. Böyle ağzına ağzına roket ata ata gidelim. Al bir daha bir bombe. Ya onları çıkartayım mı sanırsam? Ama dibindeyken roket atmıyor sanki. Bug'a girdi az önce roket. Gitmedi. Ne hikmetse. Şöyle vuralım. Uçtan. Oy, hepsini dağıttım. Tek. Bu arada tam roket vuracağınız esnada balta da savurabiliyorsunuz. Bu da güzel. Hani ee, bir nevi animasyon iptal muhabbeti var ama yani denk getirmeniz lazım tabii. Şöyle. Kahrol düşman aslanı bombe. Al ağzına roket. Ve öldü. Anda bu kadar. Büyük kardan adam öldü. Donmuş kralı yok ettin diye başarım geldi. Daha da devam ediyor ama benden şimdilik bu kadar arkadaşlar. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki ilk bakış videosunda görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Seviliyorsunuz ve hoşça kalın.